Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. altıncı sınıflar için Türkçe dersimize başlıyoruz. Yanımızda Bağcılar Başarı Merkezi'nden Zeynep hocamız var. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş buldum.
Ne anlatacaksınız bize?
Bugün sözcükte anlam işleyeceğiz altıncı sınıflarla beraber.
Hı hı. beşte zaten az çok öğrenmişlerdi öğrenciler.
Kesinlikle.
Biraz daha üzerine bir şeyler ekleyeceğiz herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi sözcükte anlam konusuna başlarken bizim ilk önce sözcüğün ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. O zaman öğrenelim. Sözcük nedir? Dilimizde anlamlı olan en küçük birimlere sözcük denir. Şimdi bir nesneyi, kavramı, eylemi veya durumu karşılayan kelimelerdir. Yani ben bir şey anlatmak istiyorsam, anlamlı bir şekilde aktarmak istiyorsam neyden yardım alacağım? Sözcükten yardım alacağım. Bakalım örnek ne olabilir?
Hı hı.
Türkçe olabilir, tablet olabilir, basket olabilir.
Hı hı.
Basketbol olabilir.
Evet, bunlar sözcüktür.
Kesinlikle.
Mesela bir cümlenin, kelimenin bir hecesi. Mesela ee, D ya da D olmaz, ek olarak var şimdi farklı bir manaya gelmesin. F. F diye bir kelime yok. Bir anlam ifade etmiyor insan için ama harfi kastediyorsak eğer artık o bir kelimedir ya da sözcüktür diyebiliriz, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Tamam.
Anlamlı olması gerekiyor.
Peki, çok anlamlılık.
Şimdi bir kelimenin birden fazla anlamı olabilir. Biz az sonra, e, a, birazdan ne göreceğiz?
Hı hı.
Gerçek anlam göreceğiz, mecaz anlam göreceğiz. Bu bize neyi anlatıyor? Bir kelimenin birden fazla anlamı var.
Hı hı.
Birden fazla ve farklı anlamı var. Şimdi öğrenciler konuya başlarken biraz videoları durdurup durdurup izleyebilirler, tartışabilirler.
Hı hı.
Bir kelimenin kaç tane anlamı varmış onu öğrensinler biraz. Şimdi yüz kelimesi ne anlamlara geliyor? Bakalım beraber. Yüzüne çok krem sürmüş. Buradaki yüz ne anlama geliyor sizce?
Hı hı. Gerçek mana, yüz.
Yani suretim değil mi?
Hı hı.
Suretim anlamına geliyor. O zaman burada gerçek anlamında kullanılmış. Sınavdan yüz aldım. Burada ne manaya geliyor?
Hmm, burada da gerçek anlam. Bu eş anlamlı olduğu bir kelime.
Evet, eş anlam demeyelim ona biz. Çünkü eş anlamlarda yazılışları farklı.
Eş sesli, özür diliyorum, eş sesli.
Bir sonraki videoda lütfen takipte kalın. Bir sonraki videoda onu işleyeceğiz.
Hı hı. Yani burada olay şu mu?
Hı hı.
İki yüzde gerçek anlamında kullanılmış. Sadece zamanında atalarımız bunu ifade etmek için farklı bir kelime bulamamışlar da farklı sözler.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Buna da yüz diyelim demişler.
Kesinlikle bakmışlar.
Durum bu.
Evet, dilde nedensellik ilkesi var biraz orada.
Hı hı.
Ee, bazı kelimelere aynı sesler verilebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Geçelim üçüncü cümlemize. Kitabın yüzü tozlanmış.
Buna yan anlam derdim herhalde ya.
Neden? Çünkü bizim de suratımız var. Bizim suratımızdan yola çıkarak.
Kitabın yüzü yoktur ama ha, ön tarafına bu ismi vermeye çalışmış ama mecaz yok burada.
Hı hı. Evet.
Yan anlam var.
Hı hı. Kesinlikle burada da yan anlam var.
Ben yüz aldım arkadaşlar. Sizi bırakıyorum.
<laughs>
Gerçek anlam buyurun.
Bir sözcüğün akla gelen ilk anlamı, temel anlamı, herkes tarafından bilinen anlamı.
İlk anlamı.
Şimdi ben bir kelimeyi ilk anlamında kullanıyorsam her zaman gerçek anlamında mı kullanıyorumdur?
İlk anlamı ise evet. Değil mi?
Benim aklıma ilk şu geldi.
Terimsel de olabilir ama mesela.
Yani ki, kime soruyoruz? Sorduğumuz kişiye göre değişebilir.
Cümlenin içeriğine göre de değişebilir.
O zaman evet ve herkesçe bilinmesi gerekiyor arkadaşlar.
Hı hı.
Yani genel kabul olmuş, genel kabul edilmiş olması gerekiyor. Şimdi örnek veriyorum, ben tiyatro ile ilgilenen birisiyim. Ee, ne dedim? Perde dedim. Perde deyince benim aklıma ne geldi? Dün izlediğim tiyatro terimleri geldi. Şimdi burada gerçek anlamını kastetmiş olabilir miyim?
Hı.
Aslında
Yok, sahne arasını kastediyorsunuz siz orada.
kesinlikle, ama perde deyince gerçek anlam nedir? Bez, örtü.
Eşlerimizin bize sen bunu çek dediği.
<laughs> Asmakta zorlandığımız, tek başıma asmakta zorlandığım şey perde, bez, kumaş.
Hı hı. Evet. Ama tiyatroda perde denilen bir şey var gerçekten de.
Var.
Fakat oradaki manası yine öyle kullanılmıyor, değil mi?
Kesinlikle.
Perdeleri açın, perdeleri kapatın doğru ama aslında kastedilen şey sahnenin bitirilmesi, sahnenin başlatılması burada.
Hı hı. Kesinlikle. Bir de şöyle bir şey var. Sır perdesi dedim. Olayın üstündeki sır perdesi henüz aralanmadı dedim.
Mesela. Hı hı.
Buradaki perde, şimdi benim aklıma buradaki perde geldi. Gizemli olan perde geldi. O zaman benim aklıma ilk gelen olması önemli değil. Bir de herkesçe tarafından kabul edilmesi ve sözlükteki ilk anlamının olması gerekiyor. Yani T D K'yi sık sık karıştırmamız gerekiyor.
Tamamdır. Hı hı.
Soğuk su içince boğazım ağrıdı. Burada ne olarak kullanılmış? Hangisi gerçek anlam olarak kullanılmış?
Soğuk su, soğuk, gerçek su, gerçek içmek, boğaz hepsi gerçek anlamda.
Gerçek. Su gerçek. Evet, hepsi gerçek. Cümlenin hepsi gerçek anlamında.
Hı hı.
Geçelim. Dün futbol oynarken ayağını incitmiş.
Dün futbol oynarken bence hepsi gerçek manada gene.
Yine her, hepsi gerçek. Sırtım ağrıdı.
Yine hepsi gerçek.
Yine hepsi gerçek anlamında. Peki bakalım diğer anlamlara.
Hı hı.
Yan anlamda. Şimdi yan anlamı gerçek anlamın hemen sonrasında işliyoruz. Neden? Gerçek anlamıyla bağlantılı olmasını bekliyorum. Yine tamamen uzaklaşmayacak. Ancak ondan birazcık uzaklaşmış, biraz uzaklaşmış anlamı olacak.
Hı hı.
Yine benzerlik ilişkisi kurmam gerekiyor. Bakalım İstanbul Boğazı'na, İstanbul Boğazı gemi trafiğine kapatıldı.
Boğaz. Gerçekten bir boğaz yok orada. Ama şöyle geldiği için hı hı.
Hı hı. Evet, şöyle geldiği için neyden yola çıktım? Kendi boğazımdan, insan boğazından yola çıktım.
Boğaz.
Böylelikle yan anlam kullanmış oldum.
Hı hı.
Masanın ayağı sallanıyor.
Gerçek bir ayak değil ama masanın ayakta durmasını sağlayan nesne insana benziyor, ayak.
Kesinlikle insandan yola çıktım.
Hı hı.
Burada da yan anlam kullanıldı. Dağın sırtında yeni çiçekler açmış.
Dağın arka tarafında kalan bölümler olduğu için sırtı denmiş yan anlam.
Kesinlikle, kesinlikle. Az önce sırtı gerçek anlamında görmüştük. Burada da yan anlamında gördük.
Evet, harika. Mecaz.
Mecaz anlam. Şimdi mecaz anlam deyince bizim aklımıza ilk ne geliyor düşünün bakalım. Ne olacak? Gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış olması lazım.
Hı hı.
Artık yeni bir anlam kazanmış olması gerekiyor. Gerçeklikle bağını tamamen koparmış olması gerekiyor.
Hmm.
Bakalım o boğazına düşkündü.
Şimdi boğazına düşkün deyince sanki hala gerçek anlamını koruyor gibi ama boğazına derken burada yediği yemeği kastediyor. Yani boğazla ilgisi yok artık.
Aslında ya yediğimiz şey boğazdan geçtiği için yola oradan çıkıyoruz ama Yani boğazına düşmüyor değil mi kimse?
O zoraki bir bağlantı oluyor zaten orada.
Kimse kendisine düşmüyor böyle. O zaman orada boğazına düşkündüden kasıt belki midesine daha çok düşkündü.
Evet. Mecaz. Evet.
Yani diyebilirim.
Hı hı.
Bu ayak oyunlarına gelmemelisin. Ayak oyunları.
Ayak oyunu.
Yani futbola mı?
Böyle bir şey yok sonuçta yani.
<laughs> Futbola mı gelmemelisin demek istiyor.
Hı hı.
Hayır, burada demek istediği şey hile demek istiyor arkadaşlar.
Hı hı.
O yüzden burada mecaz anlamında kullanılır.
Onun sırtı yere gelmez derken aslında kaybetmeyeceğini kastediyor burada.
Hı hı.
Sırt üstü düşmeyeceğini kastetmiyor.
Kesinlikle.
Burada bir mecaz var. Zaten mecaz sırıtıyor orada.
Kesinlikle.
Mecaz sırıtınca da oluyor.
Kesinlikle. Hı hı. Deyimsel bir ifade oluyor orada. O zaman dikkat edeceğiz.
Peki. Terim anlam.
Geçtim terim anlama. Terim anlamı olabilmesi için bir sözcüğün gerçek anlamında da kullanılabilir ama şuna dikkat edeceğim. Cümlenin içerisinde bilim, sanat, spor yahut meslek dalıyla kullanılmış olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani ben cümleyi okuduğumda bir meslek grubundan bahsediyor, bir spor dalından bahsediyor olması gerekiyor.
Anladım.
İnşaat mühendisleri yeni Boğaz Köprüsü için çalışıyorlar. Şimdi buradaki Boğaz Köprüsü artık inşaat mühendislerinin alanına giriyor değil mi?
Doğru.
Onlar inşa ediyorlar.
Terimsel.
O zaman burada terimsel bir ifade var.
Hatta inşaat mühendisleri bile terimsel bir ifade zaten.
Kesinlikle, çünkü meslekten bahsettim.
Evet. Dünya güneşin etrafında bir yılda döner. Ee, dünya,
Burada güneşin G'si büyük olacaktı.
ha, G'yi büyük kullanırsak zaten hemen e, terimsel olarak kullanılmış oluyor.
Hı hı. Buradan kesme işaretiyle ayırdım.
Yani e, günlük hayatta kullandığımızdan farklı olarak bunu gezegen, bunu da yıldız olarak düşünüyoruz şu anda.
Evet.
O yüzden terimsel oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle uzay biliminden bahsediyorum burada.
Hı hı.
O yüzden burada da dünya ve güneş artık terim olarak kullanılmış. Freud'un bilinçaltı konusundaki görüşleri hala tartışılıyor.
Bilinçaltı.
Kesinlikle, kesinlikle rüyalarımızın, yani biz günlük hayatta konuşurken işte bilinçaltım açığa çıktı dediğin terimsel ifade kullanılmayız ama Freud'un psikolojisinden bahsetmişiz biz burada.
Bilinçaltı ifadesi mi? Hı.
O zaman burada tamamen ne vardır? Terim anlam vardır.
Terim anlamı vardır. Okuyayım hocam.
Geçelim sorularımıza lütfen.
Aşağıdaki cümlelerin hangisi mecazı anlamlıdır? Çantası çok ağır olduğu için taşıyamıyordu. Tamamen gerçek anlam. Ağır çünkü.
Kesinlikle.
Bıçak elini kesti. Tamamen gerçek anlam. Usta bozuk vanayı tamir etti. Bozuk burada gerçek anlam. Bu ince düşüncelerin için teşekkür ederim. Düşünceler ince olmaz. Maddesel olarak daralmaz, genişlemez.
Kesinlikle, kesinlikle.
Burada zerafet kastediliyor. Yani kibarca, kibar düşüncelerin için teşekkür ederim.
Kesinlikle.
O yüzden mecaz anlam.
Kesinlikle katılıyorum size. Doğru cevabımız Denizli.
on puanı kaptım.
<laughs> Bakalım.
Aşağıdakilerden hangisinde terim anlam? Öğretmenin verdiği noktaları, notları çıktı aldık. Hmm. Ders notları kastediliyor.
Not kısmı bir kalsın. Evet, ders notları.
Masanın üstüne not bırakmış.
Burada da not bir kalsın.
Evet. A B D Rusya'ya nota verdi. Bu bence.
Çünkü not deyince not birçok manaya gelebiliyor ya, bunlara emin olamadım. Çünkü az önce şey dediniz, terim anlamda, gerçek anlamda da kullanabilir dediniz.
Hı hı. Kesinlikle.
Buradaki notlar yazılan notlar ama nota verdiği dediğimizde çok bariz bir şekilde bu diğerlerinden üste çıkıyor.
Hı hı.
Nota vermek demek e, bir nevi tehdit etmek, bak şunu şunu yapmalısın demek gibi bir anlamı var çünkü.
Kesinlikle. Nedir? Kesinlikle. Hı hı. Kendine çekidüzen ver bak.
Bir de uluslararası e, şeyde evet, Türkçeden aldığın not onu memnun etmedi.
Hı, savaşmak istemiyorum. Hı hı.
Peki bu not da hani kelime aslında, yani tam terim sayılmaz. Not alıyorum.
Hı hı.
Not alıyorum, tam terim sayamıyoruz değil mi onu? Günlük yaptığımız iş zaten o.
Kesinlikle. Evet, normal gerçek anlamında kullanıyorum. Aldım, ne yaptım? Yazı yazdım. Şimdi beni dinleyenler not aldılar. Değil mi?
Evet.
O zaman onlar gerçek anlam.
Hocam son soru sizin. İki tanesini ben çözdüm.
<chuckles> Tamam, hadi bakalım.
Buyurun.
Yan anlam yoktur. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yan anlam arayacağım? O zaman gerçeklikle bağını tamamen koparmamış kelimeler bulacağım.
Hı hı.
Üç tane. Kitabın başında çok heyecanlıydım. Hmm, kitabın başında.
Başı.
Bakalım. Hmm. Neye benzetti baş? İnsanın başına benziyor.
İlk başlangıca, evet.
Evet. İlke benziyor. Bir kalsın. Bu bence yan anlam olabilir.
Hı hı.
Ayakkabının burnu çok sıkıyor. Şimdi burun. Nereden çıktım yola? İnsanın burnundan. İnsanın yüzündeki en uç noktadan yola çıktım.
Hı hı.
O zaman bu da yan anlam olabilir. Bu yol seni başarıya ulaştırır. Buradaki yol da bir kalsın. Çünkü yol, ne yaparız biz?
Hı hı.
Ankara'ya gitmek istesek yolda.
İzlediğin yer demek istiyor aslında yani. İzlediğin güzergah.
Kesinlikle. Ama bu yol seni başarıya ulaştırır da neyi kastediyorum? Bu hedef, gittiğin yol.
Hı hı. Ama yine yan anlamı olur herhalde bu da. Mecaz değil sonuçta.
Kesinlikle. Kesinlikle mecaz değil. Şiiri okurken boğazı düğümlendi. Hmm, benim boğazım gerçekten düğümlenebilir mi?
Hayır.
O zaman burada mecaz anlam var. Boğazı düğümlendi derken heh, artık duygusallaştım, hüzünlendim demek istiyor.
Boğaz tıkandı demek.
O zaman burada boğazı düğümlendi mecaz anlam olacak. Yan anlamlarımı eledim.
Ağzınıza sağlık hocam.
Sağlık.
Sevgili arkadaşlar, burada tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, bu ders P D F'lerinin tamamını aşağıdaki linkten ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.